Ver.
Buraya bıraktım.
He.
Türkiye'nin gözü kulağı kaybolduğu günden bu yana Diyarbakır'daydı. 19 gün boyunca Narin her yerde arandı. Aile ise şüpheli davranışlarla gizli toplantılar yaptı. 19 gün sonra Narin'in cansız bedeni bulunsa da sır perdesi bir türlü aralanmadı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında ilk etapta 23 şüpheli gözaltına alındı. Aralarında anne Yüksel, abi Enes ve amca Salim Güran'la komşuları Nevzat Bahtiyar'ın da bulunduğu 12 kişi tutuklandı. Ardından anne, amca ve abi hakkında iştirak halinde çocuğa karşı kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis sistemiyle hazırlanan iddianame, Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi'nce 23 Ekim'de kabul edildi. Dava süreci boyunca taraflar suçları üstlenmedi. Sır perdesi tam olarak aralanmadı.
Birden çok delil var. Yani bir DNA testi, daraltılmış baz istasyon verileri, birbirleri hakkındaki ifadeler, ifadelerdeki çelişkiler, HTS raporları, amcanın WhatsApp verilerini silmesi, sık sık aile toplantıları yapılması, annenin jandarmaya söylediği bazı hususların tutanak altına alınmış olması, bir takım raporlarda eğer Tutmaz Deresi'ne gidenin Salim olduğuna ilişkin bilgi ve bulguların sabit olması gibi delilleri de alt alta dizerek mahkeme bunların eylemi birlikte işlediği kanaatine ulaştı. Bunlar önemli.
Dava sonuçlandı ve Diyarbakır 8. Ağır Ceza Mahkemesi kararını açıkladı. Narin'in annesi Yüksel Güran, amcası Salim Güran ve abisi Enes Güran ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasına çarptırıldı. Narin'in cansız bedenini deride saklayan Nevzat Bahtiyar'a ise suç delillerini yok etme suçundan 4 yıl 6 ay hapis cezası verildi.
Olayların neden sebep sonuç ilişkisi içerisinde değerlendirirken bir kişinin diğerini neden öldürdüğü noktasında bazı zaman tespitte bulunmayabilir veya bu tespit anlamsız olabilir. Neticede Narin Meleğin öldürülmesi konusu üzerinden dosyaya bakıldı ve burada bir tespitin olmaması dosyanın eksik olduğu veya değerlendirme eksik olduğu anlamına gelmez.
Üzerinde gelinliği bulunuyor. Hayal.